Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hazreti Mevlana'yı tanıtacağım. Hazreti Mevlana Celalettin Rumi 1207-1273 yılları arasında yaşamıştır. Mutasavvıf düşünür ve şairdir. Asıl adı Celalettin Muhammed'tir. Horasan'ın Bel şehrinde doğup Selçuklu hükümdarlarının davetiyle Konya'ya yerleşmiştir. Mevleviliğin kurucusudur. Sevgi ve hoşgörü çağrısı ile tüm insanlara kucak açmıştır. Şems-i Tebrizi ile tanıştıktan sonra tasavvuf yoluna girmiştir. Eserlerinde tasavvuf düşüncelerini işlemiştir. Eserlerini Farsça olarak yazmıştır. Sadece aruzu kullanmıştır. Ele aldığı eserleriyle evrensel bir şair olmayı başarmıştır. 2007 yılı UNESCO tarafından dünyaya Mevlana yılı ilan edilmiştir. Eserleri başlıca şunlardır. Asıl adı Mesnevi-i Manevi'dir. 6 ciltten oluşur. Din, ahlak, tasavvuf konularını içeren 26.000 beytten didaktik bir eserdir. Divan-ı Kebir. Tasavvufi aşkı konu edinen şiirlerinden oluşan bir eserdir. Mektubat. Selçuklu Devleti'nin hükümdarlarına, devrin ileri gelenlerine ve dostlarına yazdığı 145 mektubun bir araya getirilmesiyle oluşmuş mensur bir eserdir. Fih-i Manfi, tasavvufi sohbetlerinden oluşan eseridir. Mecalis-i Seba, Mevlana'nın 7 vaazının bir araya getirilmesiyle oluşan bir eserdir. Mevlana ve Sema Dansı. Mevlana, İslam dinini şiir, sanat, raks ve müzikle bir araya getirmiş ve dini en incelikli şekilde yorumlayan kişi olmuştur. Sema dansı onu ve tasavvufunu ifade eden en önemli araçlarından biriydi. Sema dansı Mevlana'nın şiirlerini bir direğin tarafına dönerek okunmasından dolayı ortaya çıkmış ve felsefi anlamlar yüklenmişti. Mevlana'nın ölümünden çok sonra oğul ve torunları tarafından bugünkü formu kazandırılan sema töreni bütünüyle Mevlana'nın bildiğimiz ve alıştığımız dünyanın ötesindeki bir gerçekliğe işaret eden kapıydı. Buna göre her insanın yüreğinde sır adı verilen bir şey saklıydı ve bu sır her insana verilmiyordu. Bu sırrı ancak uzun çaba ve lütuf sayesinde ulaşılabiliyordu. UNESCO sema dansını korunması gereken dünya kültürler miraslar listesine almıştır. Mevlana'nın ilkelerinden ve İslam inancına getirdiği yorumlardan Mevlana tarikatı doğmuştur. Ancak Mevlana bir tarikat kurucusu değildir. Mevlevilik onun ölümünden sonra oğlu Sultan Veled ile halifesi Hüsamettin Çelebi'nin birlikte oluşturdukları bir örgütlenmeye göre kurulmuşlardır.
Mevlevi ile Kurtuluş Savaşı'nın en büyük destekçileri arasındaydı. Yeşil Kurdaleli İstiklal Madalyası ile ödüllendirildiler. Abdülrahim Çelebi ilk mecliste Gazi Mustafa Atatürk'ün yardımcısıydı. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.